Otomobil satışları açısından zor geçen bir seneyi daha geride bıraktık. 2019 yılında toplam pazar önceki yıla göre yaklaşık %23 daralmayla 479.060 adede düşerken hafif ticari araçlarda küçülme yaklaşık %32 seviyesindeydi. Bununla birlikte pazara yeni giren modeller de oldu. İsterseniz gelin Petronas'la Bilgin Olsun'un bu bölümünde 2019 yılında Türkiye'nin en çok satan hafif ticari araç modellerine bir göz gezdirelim. Listemize yerini koruyan bir modelle başlıyoruz. Dacia'nın Station Wagon görünümlü ticarisi Dokker 10. sıradan bizleri selamlıyor. Hem kombi hem de camsız van olarak sunulan otomobilin camlı versiyonları van satışının yaklaşık iki katına ulaşmış. Bu da aracın sadece ticaret için kullanılmadığını gösteren noktalardan biri. PSA'nın grafikteki ilk temsilcisi listemize 9. sıradan katılıyor. Üstelik bu aslında başlı başına bir başarı. Çünkü Peugeot Rifter Şubat ayından bu yana satışta. Yani bu adetlere 11 ayda ulaştı. Üstelik listedeki bazı rakiplerin aksine camsız van modelleri farklı isimle satıldığından satış adedi sadece koltuklu versiyonu kapsıyor. İşte önceki nesil modelleri aynı isimle satmanın avantajı. PSA'nın listemizdeki ikinci temsilcisi Citroen Berlingo bir önceki nesil aracın yılbaşında yaptığı katkısıyla kardeşi Rifter'ı geçmeyi başardı. 2018 yılında ilk 10 listesine girmeyi başaramayan Berlingo tamamen yenilenen nesliyle iddialı bir konuma gelmeyi bildi. Fransızlar listemizin ciddi bir bölümünü tutmuş durumda. Artık ömrünün sonuna gelmiş olan güncel Kangoo bile kendisine 7. sırada yer buldu. Bu başarıya ulaşılmasında çok düşük yakıt tüketimi değerlerine ulaşabilen dizel motor ve uzun aks mesafesi seçeneği sunulmasının payı büyük. Kangoo aynı zamanda geçtiğimiz yılın listesindeki yerini koruyan modeller arasında bulunuyor. 2018 listesine göre bir sıra aşağıda olan Volkswagen Transporter'ın satışları %50'den fazla düşmüş durumda. Makyajlı seçenekleri yıl sonunda satışa sunulan modelin Caravelle isimli koltuklu versiyonlarının ayrı bir model olarak adlandırıldığını hatırlatalım. Bununla birlikte aracın ulaştığı 574 adetlik satışta Transporter'ı bir üst sıraya çıkarmaya zaten yetmiyor. Ama üzülmesine gerek yok. Çünkü 5. sırada da bir Volkswagen var. 2019 yılında Transporter'la yerleri değiştiren Caddy de listenin ihtiyarları arasında. Buna rağmen satış listesinin ortasına yerleşebilen model binek ve uzun aks mesafeli van olarak alınabiliyor. Üstelik markanın ünlü DSG'si de opsiyonlar arasında.
Ve geldik yerli üretim modellere. Artık en çok satan hafif ticari araçlar listemizin gediklilerinden olan Fiat'ın B segmenti boyutlarına sahip modeli Fiorino bu yıl 4. sırada. Kombi ve Kargo isimli seçeneklere sahip olan modelin binek olarak vergilendirilen seçeneği Panorama ise 2019 yılında 298 adetlik satışa ulaşmış. 2019 yılında kardeşiyle yerleri değiştiren Doblo podyumun 3. sırasında bizlerle. Fiorino gibi ticari seçenekleri kombi ve kargo olarak adlandırılan modelin kısa ve uzun aks mesafeli versiyonları bulunuyor. Binek seçenek Panorama'nın 388 adetlik satışı bile Doblo'yu 10.000 barajının üzerine çıkaramıyor. 2018 yılında satış adetleri 10.000 barajının üzerinde olan 4 model vardı. 2019'da ise bu mertebeye sadece 2 araç ulaşabildi. Bu ikiliden daha küçük boyutlu olanı Tourneo, Courier, Custom ve Connect olarak 3 farklı şekilde alınabiliyor. Bu arada otomobil olarak geçen 2 versiyona daha sahip olan Tourneo'nun bu seçenekleri de 3225 adetle başarılı bir satış ivmesi yakalamış. 2019 yılında da birinci değişmiyor. Küçük kardeşinin aksine sadece ticari seçenekleri satılan Transit'in Van, Kamyonet, Custom, Courier, Minibüs ve Connect isimli 6 farklı versiyonu mevcut. Sunulan bu çeşitliliğin de yardımcı olduğu satışlar yeni nesil 2 litre hacimli motorun da gelmesiyle iyice ivmelendi. İşte geldik bir Petronas'la Bilgin Olsun'un daha sonuna. Satışların yine düşüşte olduğu 2019 yılında hafif ticarilerde pek sürpriz olmadı. Yoksa oldu mu? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de ihmal etmeyin. Hepinize iyi sürüşler.